Merhaba arkadaşlar, ben nedirtv editörlerinden Burak Selim Şenyurt. Yeni bir görsel dersimizle daha birlikteyiz. Bu görsel dersimizde ASP.NET uygulamalarında publish işlemlerinde özellikle farklı konfigürasyon dosyalarını kullanmak istediğimiz senaryolarda nasıl hareket edebileceğimizi incelemeye çalışıyor olacağız. Bazı durumlarda sevgili arkadaşlar, yazmış olduğumuz web uygulamalarının ya da geliştirmiş olduğumuz uygulamaların, application'ların farklı ortamlar için farklı konfigürasyon dosyalarını kullandıklarına şahit olabiliriz. Özellikle konfigürasyon dosyaları içerisinde yer verdiğimiz connection string gibi bildirimler, fiziki path adreslerine ait tanımlamalar veyahut da uygulamaya referans etmiş olduğumuz bir takım web servislerinin ya da diğer nesil servislerin adresleri, örneğin proxy bilgileri ve bunun gibi pek çok ihtiyacımızı gören parametrik değerin ortamlara göre değişiklikler göstermesi gerekebilir. Örneğin debug modumuzu örneğin production ortamında açmayı düşünmeyiz çok fazla veyahut da hata sayfalarının örneğin production ortamında daha farklı olmasını, development ortamında daha farklı olmasını da düşünebiliriz. İşte bugünkü görsel dersimizde bu düşünceler ışığında özellikle web uygulamalarını deploy ederken bu konfigürasyon dosyalarını nasıl çeşitlendirebileceğimizi ve publish özelliğini de işin içerisine kataraktan deployment'ları kolaylıkla nasıl oluşturabileceğimizi, deploy paketlerini kolaylıkla nasıl oluşturabileceğimizi görmek istiyoruz. Tabii günümüzde özellikle bu tip deployment işlemleri için son derece gelişmiş tool'lar var. Fakat hani bu tarz tekniklere de başvurmak zorunda kalabiliyoruz. Ben öncelikli olarak hemen senaryomuzdan bir bahsetmeye çalışayım sizlere kısaca dilerseniz. Basit bir senaryo, çok basit. Hatta iki tane key değerini belki değiştireceğiz. Daha fazla gitmeyeceğiz ama bundan sonraki kısımlarını daha çok aslında sizlere bırakıyor olacağım. Hani sizler daha da geliştirebilirsiniz. Şöyle düşünebiliriz. Genellikle bir kurumda çalışıyorsanız ve ürünlerinizin farklı ortamlara dağıtılması söz konusu olabiliyor, söz konusu ise burada gördüğünüz gibi temel deployment bacaklarına mutlaka rastlarsınız. Örneğin uygulamaları geliştirdiğimiz development ortamı, buradan teste çıkarabileceğimiz bir başka ortam, test ortamı. Daha sonra production ortamına biraz daha yakın olan, çeşitli kriterleri bulunan, prod datasının yani canlı datanın benzerlerinin bir kısmını içerebilen Bir aşama olarak pre-prod ortamını gösterebiliriz ve bir de en son nihai olarak release ettiğimiz sürümü koyacağımız production ortamından bahsedebiliriz. Ben hani bu şekilde kısaltmalarla kullandım ama firmadan firmaya bunlar ya da kurumdan kuruma değişiklik gösterebilir ama temel olarak hani bu tarz dört farklı ortamımız olduğunu düşünelim. Senaryomuza göre bu ortamların her birinin farklı veri tabanı connection'ları olsun. Aslında aynı database'i kullanacaklar fakat bu database'ler çok doğal olarak buradaki separasyon gereği ya da ayrıştırma gereği, düzeltiyorum, farklı isimlerdeki database'ler olabilir. Örneğin bu uygulamaların kullandığı servisler varsa, mesela bir web servisi varsa referans edilmiş olan, bu web servisinin konuşlandırıldığı yer itibariyle development ortamı için farklılık gösterebileceği gibi prod ortamı için daha farklı bir adresin, hatta bir başka proxy sunucusunun kullanılması da söz konusu olabilir. Bu noktadan baktığımız zaman aslında bizim bu aynı web uygulamasının aslında farklı ortamlar için dağıtıldığında ihtiyaç duyacağı çeşitli konfigürasyon dosyaları ortaya çıkıyor. Örneğin development ortamı için kullanılabilecek bir konfigürasyon dosyası ki burada development ortamı için bir database'in işaret edilmesi, servisin gösterilmesi söz konusu olacaktır. Benzer şekilde test, pre-prod veya production ortamları için de bu konfigürasyon dosyalarının konuşlandırılması gerekebilir. Şimdi tabii demomuza geçelim dilerseniz. Bir web uygulamasında farklı config ayarları ile dağıtıma nasıl hazırlayabileceğimizi görelim. Birkaç anahtar kelimeye yer vermeye çalıştım. Hani bunlardan da Google'layarak bir takım sonuçlara ulaşabilirsiniz. Öncelikli olaraktan tabii ki Visual Studio ortamımıza geçiyoruz. Burada en büyük yardımcılarımızdan bir tanesi elbette Visual Studio ara birimi. Şimdi çok basit bir pardon, mouse o kadar hareketli ki. Şöyle basit bir web uygulaması aslında açalım. Hatta eski stilde de olabilir. İşimizi biraz daha kolaylaştıralım. ASP.NET Empty Web Application seçebiliriz. İsmine de How to Publishing adını verelim. Çok önemli değil. Hani web uygulamasının adının ne olacağı. Odaklanacağımız noktalar her zaman olduğu gibi daha farklı, yalınlaştırmaya çalışıyoruz. Şu anda öğreneceğimiz alan dışında soyutlamaya çalışıyoruz. Şimdi ilk olarak bir web uygulamasını açtık. Şöyle bir paketle build edeyim. Bir web uygulaması açtık. Üzerinde hiçbir şey yok. Bir tane web config dosyamız var. Web config dosyasını açtığımız zaman buradaki gibi, şöyle biraz da fontlarımızı büyütelim. Bir içerikle karşılaşıyoruz. Standart bir web config içeriği. Şimdi çok doğal olarak siz bu konfigürasyon dosyası içerisinde bir takım ayarlar ekleyebilirsiniz zaman içerisinde. Örneğin birkaç tane hemen ekleyelim. Mesela sıklıkla yaptığımız şeylerden bir tanesi bir connection string bildirimi yapılmasıdır. Hatta birden fazla da olabilir. Genellikle buna ne deriz? Bir isim veririz. Con string diyelim. Bir değer veririz. Mesela data source. Şu anda örneğin development ortamımızda geliştirme yaptığımızı düşünelim. Dev environment diye bir şey. Böyle nokta noktada connection string gittiğini varsayalım. Hiçbir şey yazmadım bile. İşte provider'ı örneğin ne olacak? Atıyorum. System data SQL client vesaire gibi. Çok önemli değil hani buradaki değerlerin doğru olup olmadığı ama biz konfigürasyonda şu anda farklılaştırmaya neden olacak bir takım kriterler yaratmaya çalışıyoruz. Aslında hedefimiz bu. Pardon. Şurada mesela bir app settings kısmımız olsun. İçerisinde bir tanımlamamız olsun. Mesela key diyelim. Temp folder diye bir ayar yapalım. Mesela bunun değeri işte D'nin altında temp diye bir yer olsun. Efendime söyleyeyim. Keza velhasıl hani buraya bir örneğin web servisini referans ettiniz. Kuvvetle muhtemel web config dosyası içerisine de bu web servisi için adres bildirimi eklenebilir. Eklendiği zaman işte servisi referans ettiğimiz lokasyon büyük ihtimalle buraya yazılacaktır. İşte HTTP atıyorum localhost veya işte IIS Express üzerinden deniyorsanız HTTP localhost 2 nokta üst üste vesaire gibi şeklinde bir tanımlama olabilir. Hani bu noktayı da siz tamamlayabilirsiniz aslında. Yani aslında işin özü arkadaşlar, farklı konfigürasyon parametreleri oluşturmaya çalışıyoruz. Neden farklı diyoruz? Ortamlara göre bunlar farklılık gösterebilir. Az önce bahsettiğimiz senaryo göre. Veri tabanı bağlantımız test ortamına çıktığımız zaman daha farklı bir lokasyonu işaret edebilir. Prod'da daha farklı olabilir. Temp folder şu anda bizim kendi lokal makinemizdeki bir yeri işaret ederken bu uygulamayı sunucuya taşıdığımızda elbette ki yazma hakkının olması gereken, daha önceden ayarlanmış örneğin ASP.NET user'larının yazabileceği bir yer olması veya ortak olarak gösterilmiş bir yer olması tercih edilir. Dolayısıyla değişiklik gösterecektir gibi şeyler olabilir. Şimdi bir web uygulamasını bu şekilde açtığımızda aslında ilk dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi, deployment'ları düşünürsek eğer, şurada solution kısmında açılmış olan iki adet konfigürasyon dosyasıdır. Bakın bunlar web.debug.config ve web.release.config şeklinde isimlendirilmişler. Pek tabi buraya baktığımız zaman aslında debug ortamı için bir konfigürasyon dosyası tanımının yapılabileceğini ya da transformasyon dosyasının oluşturulduğunu ve release için de bunu release ortamı için olan versiyonunun söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Peki buradaki debug ve release'ler nasıl oluştular? Neye göre oluştular? Solution'umuza baktığımız zaman burada Configuration Manager'da iki ayar olduğunu görüyoruz. Bakın debug mode ve release mode. Bu modlar arasında geçiş yaparak hatta makine işlemci tipini seçerekten bir takım build işlemlerini gerçekleştirmemiz mümkün.
Şimdi bakın, burası örneğin debug mode. Şurası release modu gösteriyor. Platformlar burada seçilebiliyor. Şu anda bir tane any CPU'muz var ama yeni platformlar ekleyebilirsiniz buraya. Şimdi diyelim ki biz development ortamımız için, test ortamımız için, pre-prod ortamımız için ve prod ortamlarımız için ayrı konfigürasyonlar oluşturduğumuzu varsayalım. Burada hani debug'ı ve release'i aslına bakarsanız işte development ve production çıkışı olarak düşünebiliriz. Biz araya şimdilik sembolik olarak örneğin test isimli yeni bir tane solution configuration oluşturalım. Ve hatta bunu oluştururken de bir yerlerden settingslerini kopyalayabilirsiniz de veya sıfırdan da oluşturabilirsiniz. Aşağıda Create New Project Configuration seçeneği var. Biz bunu debug modundan alalım mesela. OK diyelim. Ve close yapalım. Save ediyorum projemizi. Şimdi bir tane de dikkat ederseniz buraya test isimli başka bir konfigürasyon daha geldi. Şimdi bu bizim nerede işimize yarayabilir? Pek tabi şuradaki olaydan fikir yürüterek aslında debug ortamında böyle, işte release ortamında şöyle, test ortamında da böyle olsun connection string bilgisi demek istiyoruz. O zaman ne yapacağız? Bakın, web config dosyasına gittiğimiz zaman sağ tıkladığımızda add config transform diye bir seçenekle karşılaşıyoruz. Buna bir basalım. Dikkat ederseniz şimdi bir de web test config diye yeni bir konfigürasyon dosyası daha geldi. İşte burada aslında biz konfigürasyon dosyasının test ortamına çıkması halinde nelerin değişmesi gerektiğini söylüyor olacağız. Doğruyu söylemek gerekirse kopya çekeceğiz buradaki ekrandan. Çünkü buradaki yorum satırlarında bize öğretilmekte olan yardımcı bilgiler yeterli diyebiliriz. Çünkü çoğunlukla yaptığımız şey işte buradaki gibi connection string key value çiftlerinin aslında diğer ortamlara geçişlerde hangi değerleri alacağını söylemek oluyor. Hemen başlayalım mesela. Connection string'imizi değiştireceğiz. Mesela burasının test ortamı olduğunu düşünelim. Öncelikle name'ini söyleyelim. John string. Bu name aslında asıl konfigürasyon dosyasındaki connection string'deki name attribute'unun değeri. Bu sebepten önemli. Bunun test ortamı için olması gereken değerini söyleyeyim. İşte data source mesela şey eşittir. Ne olsun burada? İşte test server gibi bir şey olsun. İşte initial catalog, efendime söyleyeyim, test db olsun vesaire vesaire. Detaylarına girmiyorum. Hani bu şekilde bırakabiliriz. Önemli olan kısım aslında xdt isimli namespace üzerinden erişebileceğimiz ki o namespace ile ilişkili bilgi de şurada yer almakta. Bakın, dikkat ederseniz XML namespace'i bir tane. Burada hani basit bir transform söz konusu. Sadece diyeceğiz ki bir transform işlemi gerçekleştirmek istiyoruz. Bunu aslında attribute set etme üzerine yapmak istiyoruz. Bir yani niteliğin değerini değiştirmek istiyoruz. Ve locator olarak da Neye match edecek? İşte name değerine match edeceğini ifade ediyoruz. Yani uygulamayı örneğin publish ettiğimizde buradaki web config seçeneğine göre connection strings'teki name'i John string olan kısım bulunacak ve bunun connection string attribute'u burada görüldüğü gibi değiştirilecek. Hemen mesela app settings kısmı için de benzer şey yapalım. Aynı teoriyi burada da kullanacağız aslında. <clears throat> Tabi burada key değeri geçiyor. Zannedersem temp folder demiştik. Şöyle bir emin olayım ben. Ne demişiz? Evet, temp folder demişiz. Biraz daha büyütelim. Şimdi temp folder'ın tabi value'su ne olacak? Örneğin bu sunucu olduğunu düşünelim. İşte orada atıyorum test file ya da test srv 01 atıyorum dedik. Tabi benzer şekilde burada da bir xdt transform söz konusu olacak. Yine set attributes diyeceğiz ve xdt locator içinde bu sefer yine match ama key için yapacağız. Çünkü connection string'de name'di ama app settings kısmını düşündüğüm zaman, app settings kısmını düşündüğüm zaman orada key değeri bu amaçla kullanılmakta. Bu kadar. Bakın arkadaşlar, hiç fazla bir şey yok. Zorluğu yok. Tabi buradaki transformda çok farklı yetenekler de olabilir. Bunları araştırmakta sizlere bir ev ödevi olmalı. Yukarıda da zaten transformation'la ilişkili hani şu linke bakın diyor Microsoft. Şimdi bu böyle, hani release için de yapalım aynı şeyi dilerseniz. Release konfigürasyonunu da açalım. Burada da başka şeyler kullanalım. İşte data source bu sefer prod server olsun. Atıyorum data source'umuz. Burası işte prod db. Tamamen atmasyon yazıyorum bunları arkadaşlar. Şurası işte prod srv 03'teki projects altındaki temp klasörü olsun. Bunu da sallamasyon yazdım. Şu şekilde yazılmıyor bile olabilir. Evet, neyse, devam edelim. Çok önemli değil. Evet, şimdi bu şekilde konfigürasyon dosyamızı hazırladık. Debug konfigürasyon dosyası için herhangi bir şey belirtebiliriz. Hani burası da olabilir. Burayı da isterseniz set edelim. Hazır elimizdeymişken, değil mi? Ya da işte burası aslında debug standart yukarıdakini kabul edecek ama development ortamı olduğunu düşünebiliriz. Değiştirilebilir tabii ki, şuradaki konfigürasyon adları daha anlamlı hale getirebilirsiniz. Debug yerine işte dev, release veya debug ve release dururken diğerlerini ekleyebilirsiniz. Vesaire gibi düşünebiliriz. Burası da işte Dev srv olsun. Development Server. Development database'imiz. Şurası da hani development'ta neyi kullanıyoruz? Dev srv. Aslında onun değeri ne demiştik? D'nin altında temp mi demiştik? Öyle bir şey demiştik zannedersem. Yani şuradakinin aynılarını kullanabiliriz. Biraz karıştırmış <laughs> olabilirim konfigürasyon dosyasını ama temel teori olarak bu şekilde hareket ederek farklı ortamlar için sadece transformasyon özelliklerini kullandık. O kadar. Peki bundan sonrasında ne yapacağız? Yani mesela işte şunu debug moda alalım. Build edelim. Şimdi uygulamayı yazıyoruz, ediyoruz. Sayfalar ekliyoruz buraya. Gelişmeye devam ediyoruz. Library'leri referans ediyoruz vesaire gibi ve yeri geliyor ne yapıyoruz? İşte bunu biz test ortamına taşıyacağız. Publish edeceğiz artık. Ne yaparız? Genellikle web uygulamalarımızda çok basit bir şekilde publish seçeneğini kullanırız. Şimdi publish seçeneği aslında çok yetenekli bir pencere. Burada biz farklı konfigürasyonlar için farklı publish profilleri belirtebiliriz. Ben şimdi custom seçeneğine gelip örneğin burada test diye bir tane profil ismi oluşturuyorum. Test profilimizi nerelere publish edebiliriz? Yani publish metodumuz direkt bir IIS altına da atabilirsiniz bunu. Örneğin erişiminiz varsa test ortamının IIS'ine oraya işaret edebilirsiniz. Paket haline getirebilirsiniz. FTP üzerinden atabilirsiniz. Veya şu anda benim yapacağım gibi işte file system üzerinden de hareket edebilirsiniz. Ben şimdi şöyle yapalım. C'de bir klasör açalım. Hemen. Deployments diyelim örneğin. Bunun altına da bir klasör açalım. Örneğin bu projemizin adı neydi? İşte web 01 olsun. Bunun altında da test diye bir klasör açıyorum. Buraya yapmak istediğimi söylüyorum. Tabii daha iyi bir isimlendirme standardıyla oluşturmakta fayda var bunları. Daha sonra hani diğer seçenekler aslında bildiğimiz seçenekler. Önce silsin mesela orada publish etmeden önce. Şimdi burada aslında üzerine odaklanmamız gereken nokta configuration sekmesi. Bakın şimdi buraya baktığımız zaman solution'daki konfigürasyon ayarlarının geldiğini görüyoruz. Örneğin eklediğimiz test seçeneği de buraya geldi. Eğer ben şimdi debug'ı seçersem bu durumda web config dosyasının debug versiyonu baz alınaraktan bir publish seçeneği gerçekleşecek. Şimdi testi seçelim. Testi gerçekleştirdiğimiz için next diyorum. Publish diyorum. Şimdi publish işlemi başlıyor. Aşağıda bakın bir tane publish işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiş oldu. Şimdi buradan gidelim deployment klasörüne, web 01'e Teste gelelim. Web config dosyasını açacağım. Şimdi Notepad++'da açabilir miyiz? Bakalım. Açarız tabii ki de. Şunu ekranımızın şurasına bir yerleştirelim. Şimdi bir publish seçeneği daha. Bu sefer örneğin release mode veyahut da işte prod mode diyebiliriz. Tabii yeni bir tane oluşturmamız gerekiyor. New custom profile dedim. Prod olsun bu. Yine mesela file system'e publish edeceğim. Klasör yapısını seçiyorum. Burada başa dönmesi pek hoş olmamış. Yani ilk default yeri mutlaka değiştiriliyordu bir yerlerden. Neredeydi bizim deployment'lar? Ha, deployments şurada. İşte web 01. Şurada bir klasör daha açalım. Bu da prod olsun mesela. Open diyelim. İlerliyoruz. Bu sefer hani release mode configuration seçilebilir. Standart şunu işaretliyorum. Ben delete all existing files prior to publish dedik. Publish'e bastık. Şimdi bu sefer release mode için bir şeyler yaptı. Pardon. Tekrardan şeye gelelim. Buraya gelelim. Şimdi Prod'a gidelim. Buradaki web config'i de açalım. Notepad++'da şunu şöyle bir sola yerleştirelim. Ha iki, pardon, ben bunları ayrı ayrı açıyor diye şey yaptım. Evet, anladınız siz. <laughs> Neyse. Şimdi bu hangisiydi? Test ortamındaki web config dosyamız. Bakın orada dikkat ederseniz connection string bilgisine ne diyor arkadaşlar? Test server. Öyle ayarlamıştık. Initial catalog test DB vesaire vesaire. Temp folder'ımızda test srv 01 eksik kalmış ama hani folder kısmı bu. Release ettiğimiz, yani prod klasörüne açtığımız, publish ettiğimiz ya da dağıttığımız sürüme baktığımız zaman da o zaman bakın prod server diyor data source için. Temp folder'ımız için de bakın şu adresi belirtmiş. Hani bundan sonra yapılacak işlemler genelde belli. Örneğin çalıştığınız kurumda bu tarz deployment'ları üstlenen birimler varsa veya bu tarz deployment folder'larını ya da paketlerini bir uygulama yardımıyla bir yerlere atabiliyorsanız yapacağınız işlemler biraz da basitleşmiş oluyor. Basitleşmişi basit bir şekilde söyleyemedim. Bu arada kusura bakmayın. Şimdi tabii burada hani işimizi kolaylaştıran şey şu oluyor arkadaşlar. Hani bir kere şu konfigürasyon içeriklerini ayarladıktan sonra ortamlarınıza göre publish profillerinde o publish profilini işte testi, development'ı, pre-prod'u veya production seçmeniz yeterli oluyor. Otomatik olarak her şey o konfigürasyon dosyaları içerisinde o ortamlar için hazırlanıyorlar ve bu şekilde dağıtım yapacağınız paketleri ayarlamanız kolay oluyor. Eğer hani bu şekilde bir yol kullanmazsanız kuvvetle muhtemel bir publish yaptıktan sonra web config içerisinde girip işte test ortamı için gerekli olan değerleri kullanacaksınız vesaire vesaire veya bunların hazır versiyonları olacak. Orada tutuyor olacaksınız ama sürekli development yapmış olduğunuz bir yerde bu tarz web config dosyası içerikleri de sık sık değişiklikler yapılıyorsa en azından son sürüme kadar bu tarz bir yol izlemeniz daha iyi olur düşüncesindeyim. Evet sevgili arkadaşlar, böylece geldik bir görsel dersimizin daha sonuna. Bu görsel dersimizde çok kısaca web uygulamalarını deploy ederken konfigürasyon içeriklerinin farklılaştırılmasını nasıl basitleştirebileceğimizi kısaca incelemeye çalıştık. İnşallah ve umarım ki sizler için yararlı bir görsel materyal olmuştur. Tekrardan görüşünceye dek hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.